Doze on the track.
Girdim Metin 2'ye. Aldım. Birkaç tane savaşçı. Kastım. Ne kadar kastım bilmiyorum ama saatlerimi hayatsız gibi harcadım. Sonra gittim baktım şamana. Şaman yerinde mi? Güzel mi? Sordum şamana. Evlenek mi kızım? O da dedi bana daha çok kasman lazım. Sonra gittim bir internet kafe daha. Abilere baktım kasmışlar çok fazla. Ama baktım ki şamanla hala <laughs> evli değiller. Ben de gittim evlenmedim. Ne sevgili yaptım ne evlenmeyi düşündüm. Çünkü yaşım daha 17 amına koyayım. Daha ne düşüneceğim sikik şeyleri. Hiç düşünmemeyince tabii tercih ederim. Edeceğim de çünkü boş iş. Şimdiki zamanda ne yapacağım boş iş. Yaparım dolu dolu anlamsız iş. Daha çok işe yarar, daha çok vaat verir bana. Daha çok umut verir insanlara. Daha çok umut eder insanları. Daha çok umut eder çocukları. Daha çok umut eder siyasi adronlar değil. Şimdi hadi gidiyorum nereye? Tabii ki yabancı ülkeye değil. Gidiyorum Konya'ya, Konya'nın seçmesine. Giriyorum sanacaktım ama param yetmiyor. Tüh. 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 Tüh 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 tüh. Tüh. Tüh.